Devletler satranç oynar, bir yerde satranç tahtası haline getirir. Satranç tahtası neresi ise eyvah yandı orası. İşte bizim son yirmi yıldan beri izlediğimiz süreçte Orta Doğu bir satranç tahtasıydı. Orada piyonlar öldürüldü, şahlar çekildi, matlar yapıldı, vezirler alındı, kaleler bilmem ne yapıldı. Ama olan hep tahtanın üstünde yaşayan masum halkları oldu. Bugün de satranç tahtası olarak Ukrayna seçilmiş durumda. Bu çok vahim bir tablo, kötü bir durum. Hep de söylerim yine. on iki bin kilometre ötedeki A B D Irak'a gelip demokrasi getiriyorum, buraya barış getiriyorum diyebildiği bir dünyada, diyebildiği bir dünyada Rusya da Ukrayna'ya girince ben de buraya giriyorum diyebiliyor.
İnsan hakları getiriyorum.
Propagandalar savaşında Rusya bence çok sınıfta kaldı. Ukrayna'da nükleer tesis var, nükleer silah üretiliyor deyip girdi. Şimdi bu Amerika'nın Irak'a girmesine çok benzer bir söylem. Amerika'da böyle girdi Irak'a. Dolayısıyla bu cümle aslında emperyalist bir cümle. Bu kamuoyunu Rusya yönetemedi sonuç olarak. Bu da e, Rus severler açısından bir hayal kırıklığına sebep oldu. Mesela ben ilk günlerde şunu gördüm. İşte iyi ki NATO'daymışız, iyi ki şöyleymişiz. E, işte NATO'da olmak bizi bakın nelerden korudu. Ben merak ediyorum, NATO'da olmak bizi nelerden korudu? Mesela bin dokuz yüz yetmiş dörtte biz Kıbrıs'a çıkarma yaptık. Kahraman Türk subayları Kıbrıs Harekatı yaptı. NATO ne yaptı bizim için? NATO bizi düşman ilan etti.
Evet.
Mesela bizim doksanlarda <clears throat> Kardak kayalıklarına Yunan askeri çıktı. NATO ne yaptı bizim için? Sakın oraya gitme dedi. Biz bir gece operasyonuyla o kayalıkları geri almayı başardık. Merhum Genel Başkanımız, babam, Profesör Doktor Haydar Baş'ın da Türkiye'nin kırmızı çizgisidir dediği Lozan'a göre silahsız olacak adalarda, Ege adalarında bugün Amerikan üsleri var, Amerikan silahları var. N A T kime karşı?
Kime karşı?
Türkiye'ye karşı. Oradan Yunanistan'a hedef almadıkları aşikar. Dolayısıyla NATO, iyi ki NATO'dayız. Niye iyi ki NATO'dayız? Niye bunu savunuyorsun? Niye bunu seviyorsun? Bu da bende bir soru işareti. Ona da diyorum sen niye Rusya'yı seviyorsun ki? Yani Rusya'nın şöyle bir emeli amacı mı var sence? Yani biz Amerika'yı bitireceğiz, NATO'yu bitireceğiz, sonra Türkiye'yi dünyanın lider ülkesi yapacağız. Ya sence öyle mi yani? <laughs> Böyle bir şey zannediyorsak, böyle bir şey bekliyorsak çok bekleriz. Dolayısıyla burada Türkiye'nin kendine ait bir pozisyonu alması gerekiyor. Milletimizin de, vatandaşımızın da, e, siyasetimizin de, herkesin de hani ne Rusya, ne A B D, ne A B tam bağımsız Türkiye çizgisinde buluşması gerekiyor. Çünkü hani iyi ki NATO'dayız ya abi, iyi ki NATO'dayız da NATO'nun bize ne faydası oldu da biz iyi ki NATO'dayız? Biz şunu bilmiyor muyuz? Mesela Ukrayna NATO'ya yanaştığı için böyle oldu ama NATO'ya girmek istemeyen ülkelerde yaşanan faili meçhulleri niye çabukça, çabucak unutuyoruz? NATO'dan ayrılmak isteyen ülkelerde yaşanan ihtilalleri niye çabucak unutuyoruz? Veya NATO'nun içine almak istediği ülkelere uyguladığı ekonomik yaptırımları veya ekonomik gelgelleri niye bu kadar çabuk unutuyoruz? Dolayısıyla dünyada hiçbir şekilde kabul edilemeyen bir emperyalist zihniyet var. Bu zihniyetin önüne geçmek gerekiyor. Türkiye'nin bu noktada Ben şu ana kadarki duruşunu hoş buluyorum. Yani savaşa dahil olmadan, kendi kırmızı çizgilerini, kendi kanunlarını, kurallarını ihlal etmeden, e, herhangi bir taraf haline gelmeden e, süreci yürütmesi makul. Ama daha önce de söyledim, ara bulucu olmak iyidir ama arada kalmak çok iyi olmayabilir. Ukrayna'da aslında Avrupa ile Rusya arasındaki ara bulucuymuş gibi yıllarca devam ettirip kendini konumlandıran Ukrayna bugün arada kalan ülke oldu ne yazık ki.
Arada kaldı. Çok doğru.
Bu duruma, evet, fiili olarak bu olmuş oldu.
Fiili olarak.
Bu duruma düşmemek lazım. Ee, mesela Baykar T B ikinin ciddi başarısı konuşuluyor. Bunun Rusya'yı tahrik etmesini mesela konuştuk. Ama burada şu da var. E, biz de yıllardan beri terör operasyonlarıyla muhatap bir ülkeyiz. Hani o NATO kurucusu müttefikimiz Amerika'nın silahlandırdığı terör gruplarından bahsediyorum.
Evet.
Aynı zamanda o terör gruplarının elindeki silahların büyük bir ağırlığı da Rusya'nın o meşhur Kalaşnikov denen keleş silahları yani
Rus, Rus silahlarının olduğunu görüyoruz. Evet. Veya Moskova'da P K K'nın ofisini bulabiliyoruz.
veya Moskova'da P K K'nın ofisi. Yani bu e, bize söylenebilecek bir şey değil, ben kabul etmem yani. Bana gelip de sen oraya silah verdin, Baykar'ın silahını işte bize karşı doğrulttunuz diyen adamı ben de alnını karıştırırım. <laughs> Sen otuz seneden beri buradaki terör gruplarına silah veriyorsun derim yani. E, ama dediğim gibi görünen o ki Putin buradan geri adım atmayacak, Rusya buradan geri adım atmayacak istediğini almadan. Yani Zelenski'yi orada devirmeden, değiştirmeden e, NATO üyesi bir Türkiye'nin e, Rusya'nın hava savunma sistemini kurması mümkün bir şey değil.
Aldık ama bu silahları.
Aldık ama kurmadık. Onu söyleyeyim. Kurması mümkün değil. Biz S dört yüzü aldık diye F otuz beş ve Patriot projelerinden çıkarıldık ve paramız da orada bloke edildi.
Evet.
Şimdi bu e, yani bilinçli bir hareket miydi acaba? Bunun olacağı çok açıktı. Kurmadın da S dört yüzü. Mesela bizim savaş uçaklarımız ne şu anda? F on altılar. F on altı ömrü dolan uçaklar. Hani her gün neredeyse bir tanesi iki tanesi hangardan eksiliyor artık, arıza yapıyor. Ömrünü doldurmuş bir vaziyete geliyor. Bunu Türkiye'yi bilinçli olarak mı bu noktaya getirdik? Burada mesela bizim şu anda e, Rusya ile yaptığımız bir e, nükleer tesis anlaşması var biliyorsunuz.
Mersin'de evet.
Nükleer tesis inşa ediyoruz.
Akkuyu nükleer tesisi.
Akkuyu. Burada ben size şimdi başka bir şey söyleyeyim. Türk bunu yap, bunları yapmayalım diye söylemiyorum, bakın yanlış anlaşılmasın. Sadece bunu yapacak kadar yüreğin var mı? Bunu soruyorum. Bende bu yürek olur. Sende var mı? Neden söylüyorum? Şimdi Ukrayna'ya Rusya'nın girmesinde oluşturduğu temel argüman sen nükleer silah üretiyorsun. Irak'a girişteki nükleer e, argüman sen nükleer silah üretiyorsun. İran'a her saldırıldığında söylenen cümle sen nükleer silah üretiyorsun. Türkiye'de nükleer bir tesis, nükleer bir yapılanma şu anlık yok. Ama oluşturulan nükleer tesisle birlikte yarın bizim bütün etrafımıza donatılmış Amerikan ordularının sen nükleer tesis üretiyorsun, nükleer e, silahlanıyorsun, nükleer silah üretiyorsun diyerek namlularının bize çevrilmesi için mi yapılıyor bunlar?
Aynen öyle.
Bunlar bir soru. Cevaplanması gereken bir soru.